Merhaba millet, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine bir sohbet videosu ile karşınızdayım. Kusura bakmayın, pek neşeli olmadığımdan diğer video türlerinden pek üretmiyorum. Ama yakın zamanda Oshi no Ko eleştirisi gelecek. Neyse, videoya geçelim hadi. Animelerin verdiği bu nostalji hissiyatından bahsedeceğim ama nostalji derken geçmiş zamandaki olan animelerden falan bahsetmiyorum. Biraz anlatayım, anlarsınız. Bunlardan en çok görebileceğimiz animeler uzun animelerden oluyor. Hani bu uzun animelerden özellikle arkadaşlık ortamı da iyiyse böyle birkaç ay falan anime izleyemiyorsunuz. Neden böyle? Çünkü hani o arkadaşlık ortamının, o ortamın bir benzerini bekliyorsunuz böyle. Eğlencenin, o gelişmenin bir benzerini bekliyorsunuz. Mesela burada Naruto'dan örnek vermek istiyorum. Yani Naruto'daki o aradaki atışmaların, Naruto'nun işte o şakalaşmalarının falan bir devamını bekliyorsun. Yani başka bir anime izlediğinde de o beklentiye giriyorsun ister istemez. İşte Naruto'daki o Naruto ile Sakura'nın gereksiz atışmalarını görmek istiyorsun ya da başka bir animedeyken işte Naruto ile Sasuke'nin arasındaki zıtlığı görmek istiyorsun. Hani biraz onu arıyorsun o önceki izlediğin böyle uzun animeyi. Bu şeymiş gibi hissettiriyor biraz da yani hani dediğim gibi arkadaşlık ortamları da biraz iyiyse şeymiş gibi hissettiriyor böyle uzun süre önce bir arkadaşınızdan buluşursunuz, çok mutlu olursunuz, böyle çok eğlendiğiniz bir arkadaşınız olur. Ama zamanla hiçbir neden olmadan onunla artık buluşmayı kesersiniz ya. O artık olmaz orada hani. Ya da buluşmaya devam edersiniz ama sadece büyümüşsünüzdür ve artık eski, çılgın, eğlenceli kişi siz değilsinizdir. Hani bu tarz bir hissiyatı kaptırıyor. Neden bilmiyorum. Yani sadece bana da yapıyor olabilir bu. Ama ben de böyle hissettiriyor ya bu tarz uzun animeleri böyle bit. Sadece uzun anime değil, genel olarak animelerin büyük bir kısmında var bu. Arkadaşlık hissiyatı o kadar güzel işleniyor ki bazılarında. Bitince bir daha onu bulamayacakmışım gibi hissediyorum. Hani o arkadaşlık bir daha gelmeyecekmiş gibi. Bana bu hissiyatı en çok veren anime Assassination Classroom'du. Finalini bilmiyorsanız burada bir spoiler var. O yüzden izlemeyin burayı. Biraz ileri alın. Bizim usta ölüyor. Ya bizim Koro Sensei ölüyor. Ve biz bu sınıf ortamının bir daha olamayacağını düşünüyoruz. O ustanın bir daha olmayacağını düşünüyoruz. Hepsi dağılıyor. Hepsi birbirinden kopuyor. Bir daha o dediğim gibi ortamı görmüyorsun yani. Bu ister istemez üzüyor. Neden bilmiyorum. Hani hiç benimle alakası olmayan bir insanlar için üzülüyorum.